Her şeye bir umutla başladık. Hayalimiz dünyanın en büyük 10 pişirici üreticisinden birisi olmaktı ve bu hayalimizi gerçekleştirmek için 41 yıldır durmadan, yorulmadan azimle yolumuza devam ediyoruz. Femaş Grup olarak 6'sı Kayseri'de ve biri İstanbul'da olmak üzere 7 üretim tesisimiz ve 1750'den fazla personelimiz ve 250 bin metrekare üzerine kurulu 175 bin metrekare kapalı alanla faaliyetlerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Misyonumuz, ürün üretmek yerine çözüm sunmak, benzer veya muadil ürün sunmak yerine farklılığımızı ortaya koymak, 6 kıtada 130 ülkedeki iş ortaklarımızın ihtiyaçlarını, taleplerini, karşılaştıkları zorlukları, farklı gereksinimlere ihtiyaç duyan yemek kültürlerini derinlemesine analiz ederek teknolojimizi, emeğimizi, bilgi birikimimizi tecrübemizle harmanlayarak çoğu firmanın hayal bile edemediği çözümlere odaklanmaktır. Grup bünyemizde Ferel Elektronik, Mamur Teknoloji, Mabaş Metal, Başak Metal, Rema Metal ve Remay firmalarını kurarak her birisinin kendi alanında uzmanlaşmasını ve derinlemesine odaklanmasını sağlayarak kendimize has ve üstün ürünlerin geliştirilmesini sağladık. Tasarladığımız özgün ürünlerde çoğunluğu kendimize ait üretim teknolojileri ve son model makinelerle üretimi gerçekleştirmekteyiz. Spesifik ve komplike sistemlerde arzu ettiğimiz kalite standardını yakalamak için Ar-Ge ekibimizin geliştirdiği makineleri üretip kendi imalatlarımızda kullanmaktayız. Bu sayede hedeflediğimiz kaliteye ve performansa ulaşmaktayız. Aynı zamanda hiçbir makineyi olduğu gibi kabullenmeyerek kendi ihtiyaçlarımıza göre makine üreticilerinin Ar-Ge departmanlarıyla görüşerek talep ettiğimiz spesifikasyon ve özellikleri tedarik ettiğimiz makinelere akuple etmekteyiz. Bu da haliyle yerli makine üreticilerinin ufkunu ve kalitesini bir üst seviyeye çıkarmaktadır. Gaz teknolojilerindeki birikimlerimizin üzerine her geçen gün deneyimlerimizi katarak referans gösterilen firma konumumuzu güçlendirmekteyiz.
Dışa bağımlılığı azaltmak, kalite çıtamızı arzu ettiğimiz seviyelere yükseltmek, özgün ve çağdaş tasarım anlayışımızı yansıtabilmek adına birçok komponenti kendi bünyemizde üretmekteyiz. Bu sayede hem farklılığımızı gözler önüne seriyoruz hem de sektördeki liderlik ruhunu pekiştiriyoruz. Bu zorlu sürecin neticesi olarak dünyadaki hiçbir üreticinin cesaret edemediği 45 farklı renk, 5 farklı paslanmaz çelik, onlarca farklı ve özgün düğme, kulp, bek ve ızgara seçeneklerini 130 ülkedeki müşterilerimizin beğenisine sunma imkanını elde etmiş oluyoruz. Hali hazırda 1 milyon 250 bin adet tam boy fırın, 2 milyon 750 bin adet setüstü ocak, 450 bin adet elektrikli midi fırın, 980 bin adet ankastre cihaz ve 390 bin adet davlumbaz üretimini gerçekleştirmekteyiz. Bu rakamlarla Türkiye'nin en büyük ikinci pişirici grubu üreticisi konumuna yükseldik. Pişirici grubunun yanı sıra mutfak ve mobilya aksesuarları üretimiyle de mobilya sektörünün ihtiyaç duyduğu inovatif ürünler tasarlayıp geliştirerek sektörün gelişmesine katkıda bulunmaktayız. Ar-Ge, teknoloji ve kaliteye verdiğimiz önemle global piyasada oluşan yenilikleri ve trendleri öncü bir şekilde takip etmemiz neticesinde TSE, ISO 9001, ISO 14000, ISO 50001, SASO, G-Mark, GOST, Sertigaz, TÜV, CB, IECEE, ISI, AGA, SONKEP gibi belli başlı kalite belgelerine sahip olan firmamız onlarca patentli ve tescilli markayı bünyesinde bulundurmakla birlikte dünyaca bilinen onlarca markaya da üretim yapmaktadır.